Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çırpılmış yumurta tarifi paylaşacağız. Öncelikle bir kaseye beş tane yumurtayı kırın. Ardından yumurtaları iyice çırpın. Daha sonra üzerine tuz, karabiber ve yarım su bardağı süt ekleyin. Ardından güzelce çırpın. Daha sonra önceden ısıttığınız tavaya bir çorba kaşığı tereyağı alın. Tereyağı eridikten sonra çırpılmış yumurtayı tavaya alın. Ardından kısık ateşte bu şekilde karıştıra karıştıra pişirin. Piştikten sonra üzerine taze soğan serperek kızarmış ekmekle servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.